İş saatlerinde ne yapmıyoruz?
Affedersiniz, ben sadece
Patronunu araştırıyordun. Yapma.
özür dilerim.
Ben Nazlı Baysan, asistanların şefiyim.
Ben de Bahar, memnun oldum.
İşine odaklan.
Uyuz şey. Allah Allah.
Ben nereden tanıyacağım? Bu kızın benimle ne alakası olabilir?
Ben de onu soruyorum enişte. Senin ne işin olabilir o kızla? Yani benim kendime aldığım asistan seni niye bu kadar ilgilendiriyor?
Nazlı'nın haberi yokmuş. Buna şaşırdım. Bu yüzden soruyorum.
Aman enişte, kurumsalız dediysek o kadar da değil herhalde. İşe aldım, Nazlı Hanım'a da haber verdim işte. Ya sen niye taktın bu kadar onu anlamıyorum gerçekten.
Bu kızdan hoşlanmadım. Bakışlarını sevmedim.
Aa, enişte, babam hep demez mi bize? Duygularınızla hareket etmeyin. Hırslı insan gördüğünüz zaman işe alın diye. Ben de o kızın gözünde hırsı gördüm, aldım. Yoksa sen de gördün de asistanımı elimden almaya mı çalışıyorsun?
Senin bir şeyini istemiyorum. Hayrını gör asistanının.
Sağ ol enişte.
Babacığım.
Tatlım.
Selam.
Senin ne işin var burada?
Ne hiç öyle geçiyordum. Geçerken de bir uğrayayım dedim.
İyi yaptın canım.
Merak etme çok kalamayacağım zaten.
Gel, ne yaptın bugün?
İşte bildiğin gibi.
Hayırlı işler.
Oo! Oh.
Nasılsın baba?
<laughs> Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk baba. Baba kusura bakma ben gelemedim hastaneye. Biliyorsun bizim durumları.
Olsun oğlum. Senin yerin burada. İstesem de çıkartamam. Gel otur.
Eyvallah.
Eyvallah.
O Şevki abim hoş geldin.
Eyvallah aslanım.
Genco, ne yaptın oğlum gıttini?
Buyur dedem. Pansumandan sonra kahveye bıraktım dedem. Saim abi burada kalsın, ben ona göz kulak olacağım dedi.
İyi iyi, ben de akşama bir uğrarım.
Tamam dedem.
Hayırdır baba?
Uzun hikaye ya. Hadi bize çay getir.
Hemen dedem.
Ben bir kahveni alırım ya, sade olsun.
Kahve mi? Sen bugün kaç tane kahve içtin?
3 olacak baba.
Ne yapıyorsun oğlum sen, dokunur. Öldürecek misin kendini? En iyisi şekersiz çay. İstediğin kadar iç, 10 numara.
Doğru dedem, şekersiz çay çok önemli. Hemen ben şekersiz çayları alıp geliyorum dedem. 2 tane.
Çay olsun madem. Baba, ben sana bir şey söyleyeceğim. Bahar'ı gördüm ben. Bizimkilerin o şeyde, lansmanda. Mehmet Bey'in yanındaydı.
Haberim var, haberim var. Orada işe girmiş. Geldi bana söyledi, ben de bir şey diyemedim.
Amcamla aranızdaki husumeti bilmiyor değil mi?
Bilmiyor, nereden bilsin ki?
E peki nasıl olacak baba?
Vallahi bulacağız bir yolunu. Ama ben şimdilik ses etmiyorum. Bak Şevki, gözünü seveyim. Kızı tanıma, tamam mı? Bizim mazimizin kiri de ona bulaşmasın.
Tamam baba, nasıl istersen.
Ben Bahar'la konuşacağım. O da tanımayacak seni.
Tamam, sıkıntı yok.
Eyvallah, eyvallah.
Geldi tavşan kanı çaylar. Şevki abim.
Eyvallah.
Ver bakalım.
Nasıl gidiyor bakalım araba işi?
Çok şükür iyi gidiyor Şevki abim. Bir iki parça eksiğimiz var. Onları da Mehmet abi Amerika'ya siparişini verdi. Onlar da geldi mi bitti bu iş.
Bitmez o arabanın işi, bitmez. Fuzili masraf. Bitmez. Bak şekersiz 10 numara. Tabii.
Kolay gelsin. Mehmet Bey müsait mi?
Bir saniye. Kim geldi diyelim?
Bahadır ben, reklam pazarlama.
Tamam. Mehmet Bey, Bahadır Bey geldiler. Tamam. Buyurun.
Bahadır.
Evet.
Hoş geldin. Geç. Bahar Hanım, bize iki kahve söyler misiniz? Filtre olsun.
Tamam.
Mehmet'in asistanına söyle, yıllık pazarlama raporlarını getirsin.